Ee, arkadaşlar İstihbarat Subayı'na geldik. Hız testi ve mavi engekler görevimizi aldık arkadaşlar.
Evet.
Ee, önemli görevlerdir. Ee, şimdi arkadaşlar hız testi görevi şey üç dakika içinde gizemli ajan ile konuşun.
Ör
Gizemli ajan da Elif arkadaşlar. Bağpöl'deki Elif. Şimdi Bağpöl'e gidiyoruz. Luzbo ile birlikte.
Örsün yapsan. Örsün eksiliydi ya.
Yaptım yaptım sıkıntı yok. Evet, gizem, gizemli ajana da geldik. İstihbarat Subayı ile tekrar konuşmamızı istiyor. İstihbarat Subayı'na gidiyoruz şimdi.
Çabuk görevi teslim edelim zaten üç dakika. Evet. Bize <laughs> evet madalya. İlk madalyamız hazır.
Evet, ilk madalyamız. <laughs> İlk madalyamız.
Hayırlı olsun. Bunlardan bol bol alacağız.
<laughs> Kumsala dönüş ve mavi engerek olarak iki tane görev aldık arkadaşlar.
Yeni adet tazı öldür. Şimdi gidelim Sivriada'ya.
Engerek mi adamı?
Ee, engerek ilk önce engerek ilk.
Engerek, engerek. O engerekten adaya geçeriz.
Aynen. Kanka buraya büyücüyü getirebilirsin. <laughs> Burada sıkıntı yok yani.
Evet. Burada.
Hatta gruba da koy yani kanka. Hiçbir sıkıntı yok yani. Seri seri kessin.
Abi bu arada otuz iki level olduğum için eldivenimi takayım ben. Alman eldivenimi.
Aynen hasarını bayağı arttıracak o da.
Evet. Evet, bizimkiler de geliyor bu arada. Çok iyi bir şekilde. İyi zamanlama.
Bunlar zehirden az hasar yiyor ya.
Evet ya. Ya sıkıntı yok ama şu an daha çok sen cana odaklanman lazım. Öz-, özellikle Ceviye Sultan'da falan tek şifa sen olacaksın yani. Öncelik mavi engerek olsun. O düşen asaya bak, yirmi sekiz level ama dandik yani. Maksimum enerji olması güzel bir asaydı. Evet, görüyorum.
Bana da hep sıradan düşüyor ya. Evet full sıradan item düştü.
otuz level zaten bir balta alacağız. Ee, e, ama zaten çeteciye girmek yani.
Mavi engek. Buradan tazıya geçeriz. Gayet güzel olur.
Dur. Son bir kaldı arkadaşlar. Evet, bunu da kesince evet, görevimizi teslim
Evet arkadaşlar bitti. Arkadaşlar teslim e, şimdi direkt tazıya geçiyoruz arkadaşlar. İkisini çünkü aynı yerde çünkü arkadaşlar teslim et yeri.
İlk önce tazıya geç.
Adaya e,
Bir daha git gel yapmak istemiyoruz. Bir anda bitirelim. Zaten tazı daha kolay olacak şeye göre.
tazı çok kolay oluyor arkadaşlar. Tazı yani Luzboya dedi daha demin. Her yerde yani. Adanın her yerinde bir tazı olduğu için arkadaşlar çok kolay yani.
Mesela burada direkt dört tane var.
Ama önce fullenelim.
Yok yok. Şunları bir keseyim. Biraz hasarını da merak ediyorum bunlara.
Adaya, adaya girseler aslında adaya girin. Adaya girin. Umut Büyüğü adaya gelin.
Şimdi <laughs> adaya nasıl giriliyor? <laughs> Kanka adaya nasıl giriliyor?
<laughs>
Kan var.
Arkadaşlar iki oldu. Ee, buraları da böyle seri seri geçeceğiz. yirmi oldu mu? Arkadaşlar görüşürüz inşallah. Oo arkadaşlar yirmi dokuz level düşen e, tam da yani yerine düştü. Pantona bakın. E, kadın büyüğü arkadaşımıza düştü. Gerçekten çok güzel.
Güzel hasar elektrik gerçekten güzel bir şeymiş.
E, bütün tasarıların bak e, arkadaşlar yardım eden var çünkü. Harika. Evet çok iyi. E, on bir kaldı. E, tazı görevi bitti arkadaşlar.
Evet.
E, ya bronzda birisi vurdu. Anlamadım kim vurdu.
Kim vurdu gitti hocam. Böyle bir tane etki geldi gitti direkt.
E, arkadaşlar sen e, şifacı olarak onu koruyun. Buraya geldiğimi görev bitti arkadaşlar. Selami Kaynak konuşan tazı görevini de bitirdik.
Evet. Ufka Bakan görevi bitti.
E, teslim edelim biz.
Neyse en azından keselim. Hah. Bitti.
Subaya gidip otuz üç ay, şey az daha kasılak da az daha kasılak da otuz üç level olarak level olalım.
Hah. Çekti sonunda chat'i.
Sonra çeteci başlayacak.
Sen, senin çantanda yer var mı? Hı?
Ee, çantada yer açarım. Önemli değil.
Bak şunları vereyim sana ben. Benim bir işime yaramıyor.
Benim çok işime yaramayacak. Kat gitsin yani.
Niye kalsın ya? Bir yerde lazım olur.
Tamam hadi ver ver ver.
Bir yerde lazım olur illa ki.
Hasar ateşi içeyim hatta şöyle.
Hadi gidelim.
Fullendik mi?
Hı hı.
Arkadaşlar diyor siz oynayın diyor. Nasıl oynayalım abi sen olmadan? Ee, ya bizi
Büyük bronzu çekeyim mi? <laughs> Abi yine bir büyük bronza vurduk galiba.
ee, Blueberry arkadaşlar e, gördüğünüz gibi yani Beyaz Köşk sunucusu gerçekten güzel. İnsanlar birbirine gerçekten yardım ediyor. Yani yardım eden insanlar gerçekten var. Böyle kasan arkadaşlar da var. Bizim gibi sıfırdan başlayan. Çok zor çektin. Çok. seksen üç.
Benim seksen bir.
Görevleri teslim edeceğiz. Bu arada görevleri teslim edince e, oluruz diye düşünüyorum ya Luzboy.
Olur olur. Rahat bir şekilde oluruz bence.
Kumsala dönüş görevleri falan var ha. Yani kalırsak sıkıntı değil. Ha bunları yapmamız gerekiyor mu? Evet yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Onlar kilit görevler.
Evet, sen level atladın. Sıra bende.
Ben level atladım arkadaşlar. üç eksim var. E, Fare Adam köyü var arkadaşlar.
Yüzde bir. <laughs> Yüzde bir X P.
Gayet güzel.
Son anda.
E, durdurmaya vereyim şöyle. otuz üç ceketimi aldım.
Saçma sapan bir şey atak.
Teşkilat adında bir görev. Arkadaşlar Fare Adam görevi var. E, bir komutana bakalım biz. Arkadaşlar.
O yüzüğümüzü de verdi. Direnç ateşi ama olsun.
Evet evet, direnç yüzük de verdi. Bir komutana bakalım Zboy.
Hı hı.
Çeteciye başlayalım. O fare adam sıkıntı değil. Fare adama defaca gideceğim için fare adam köyüne. Arada her türlü yapacağız.
Hı hı. Ama kolyeyi ne ara aldım ya?
yirmi beş levelde vermedi mi?
Vallahi hiç hatırlamıyorum ya.
Ee, evet, dehşet denizleri. Ee, komutandan.
Ee, ben istihbarat subayını aldım. Tamam şimdi komutandan.
Arkadaşlar komutandan dehşet denizleri görevini alıyoruz. Zincir muhafızı otuz, otuz dakika iç-, içinde yirmi adet zincir muhafızları. Evet arkadaşlar, oyun hızlanıyor ve aynı zamanda zorlaşıyor. Şu anda Meteor'un ana görevleri aynı zincir görevleri gibi düşünün arkadaşlar bunu. Yani buradan bir başlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela otuz beş levelde bitiyor diyelim bu. Ee, otuz beş levelde bitiyor. Ardından arkadaşlar Kurt mağarasına geçiyorsunuz. Kurt mağarası bitiyor. Bronza geçiyorsunuz. Yani taş kanatlara geçiyorsunuz. Taş kanatlar bitiyor. Kendinizi yer altında buluyorsunuz. Ee, arkadaşlar görüşmek üzere. otuz üç level olduk. Ee, bir sonraki bölümde Çeteci Mağarası görevlerine başlayacağız. Bu videoda söylediğim gibi arkadaşlar böyle böyle gidiyor Çeteci Mağarası, Kurt Mağarası diye. Ee, Luzboy sen de bir şeyler söyle. Videoyu kapatalım.
Evet. Bundan sonraki görevlerimiz artık otuz üç level çeteci görevleri artık hızlanıyor zaten. Grup görevleri devam ediyor. Bu gördüğünüz grupla artık çeteci mağara görevlerini yapacağız. Devana falan deyip daha devam edeceğiz. Sonra artık yeraltı görevlerine falan geçeceğiz. Ee, ab- izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen öyle arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Evet, çok teşekkür ederiz arkadaşlar. JETCAN yazarak ve Luzboy Channel yazarak bize abone olabilirsiniz ve videolarımıza like atarsanız çok seviniriz.
Kanallarımıza ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.